Herkese merhaba arkadaşlar. Ben bugün sizlerle yepyeni bir video karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar yeni bir video çekeceğim. Bu videonun konusu neydi? Ha, bir duyuru yapacağım arkadaşlar. Bu bildirim size geldiyse özür diliyorum. Ee, bir bildirim geldi az önce, <laughs> telefona şarjım bittiğini gösteriyordu. Neyse. Arkadaşlar, aslında telefona biliyorsunuz ki Mobizen diye bir video çekmek programı var telefonlar ve tabletler için. Bunu yükledim telefona fakat çalıştıramıyorum. dört nokta iki ve üç üstü öneriliyor diyor. Fakat benim telefonum dört nokta bir nokta iki. Bunu kaldıramadığı için mobilden oyunlar gelemeyecek arkadaşlar. Böyle üzgünüm. Yapabileceğim bir şey yok bunun için. Bu sadece bir duyuru olsun demiştim. Hani bu mobilden işte mobil oyunlardan video çek falan demeyin diye. Ee, dediğim gibi bu sadece bir duyuruydu. Bugün günlük vlog gelmeyecek. Neden diye sorarsanız bazı işlerim var şu an. Neyse. Ee, hepinizi seviyorum. Like ve yorum atmayı unutmayın. <clears throat> Kanalıma hala abone değilsiniz. Aşağıdaki linkten abone olabilirsiniz arkadaşlar. Ee, kanalıma hala paylaşmadıysanız arkadaşlarınızla, arkadaşlarınızla paylaşın. Ona da abone olsunlar ve güzel videolarımı kaçırmasınlar. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Like ve yorum atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.